Merhaba sevgili öğrenciler, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. yirmi dokuz günde T Y T Kimya Kampımızın on üçüncü günündeyiz ve on üçüncü günde maddenin halleri ünitesine devam ediyoruz ve bu dersimizde katıları inceleyeceğiz. Katıları baştan sona inceleyip bitireceğiz. Bu derste inceleyeceğimiz notlar yirmi dokuz günde T Y T Kimya Kamp kitabımızdan sayfa, sayfa yüz bir, yüz iki, yüz üç ve yüz dördüncü sayfadaki notları bu dersimizde işleyeceğiz diyerek şöyle dersimize geçelim. Katılar başlığından şu ana kadar T Y T Kimya'da hiç soru çıkmadı ancak soru çıkmasını beklememiz gereken bir başlıktır. Bir önceki dersimizde maddenin hallerinden, işte katıların, sıvıların, gazların genel özelliklerinden bahsetmiştik. Bu dersimizde katıların müfredat çerçevesinde biraz daha ayrıntılarına, ayrıntılı özelliklerine gireceğiz. Şimdi biz katıları, katıları ikiye ayırıyoruz. Neye göre ikiye ayırıyoruz? Taneciklerin düzenli istiflenip istiflenmemesine göre katılar ikiye ayrılır. Genellikle katı tanecikler, yani katıyı oluşturan tanecikler düzgün bir şekilde istiflenir ve belirli bir geometrik şekli vardır. Ancak az miktarda katının tanecikleri düzenli istiflenmemiştir, düzensiz istiflenmiştir. Dolayısıyla belirli bir geometrik şekli yoktur. İşte bu anlamda taneciklerin düzenli istiflenip istiflenmemesine göre katılar ikiye ayrılır. Taneciklerin düzenli istiflenmediği ve belirli bir geometrik şekli olmayan katılara amorf katı adını veriyoruz. Amorf Latince şekilsiz anlamına gelir. Dolayısıyla amorf katılar şekilsizdir. Bir diğer katılar ise, daha çoğunlukta olan katılar ise belirli geometrik şekli olan taneciklerin düzenli istiflendiği katılar ise kristal katılardır. Kristal katılar. Belirli bir geometrik şekli olmayan katılar amorf katılar. Belirli bir geometrik şekli olan taneciklerin düzenli istiflendiği katılar ise kristal katılardır. Bakın burada amorf katılara şekilsiz derken dıştan görünüş şekilsiz anlamında değil. Amorf katılara lastik, plastik, tereyağı, cam gibi maddelere örnek vereceğiz. Bu maddeleri dışarıdan baktığımız zaman tabii ki bir geometrik şekli var. Ancak burada bu maddeyi oluşturan tanecikler belirli bir düzende istiflenmemiştir. Bu anlamda belirli bir geometrik şekli yoktur. Kristal katılar ise, kristali oluşturan tanecikler ise belirli bir geometride istiflenmiştir. Amorf katıların belirli geometrik şekilleri yoktur. Baştan beri bundan bahsediyoruz. Kristal katıların ise belirli geometrik şekli vardır. Belirli geometrik şekli olmayanlar amorf katılar. Bunlar bütün katıları düşündüğümüz zaman daha az miktardadır. Belirli geometrik şekli olan katılar ise daha çok olan katılardır ve bunlar kristal katılardır. Belirli geometrik şekli olan, örneğin kristal katılardan elmasın tanecikleri çok düzenli bir şekilde istiflenmiştir. Burada görselinde, hatta taneciklerin görselini de buraya eklerim. Tanecikler çok düzgün bir şekilde istiflenmiştir. İşte elmas bir katıdır, kristal bir katıdır. Sadece karbonlardan oluşur ve her bir karbona dört tane karbon düzgün bir şekilde kovalent bağlarla bağlanmıştır.
Ancak tereyağını oluşturan örneğin taneciklerde belirli bir düzen yoktur. Örneğin bir tanecik böyle, bu şekilde, diğeri böyle, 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 böyle. Bunun da yine buraya görselini eklerim ifade etmesi için. Yani tanecikler işte birisi böyle, birisi böyle, birisi böyle, birisi böyle, birisi böyle. Biraz daha düzgün çizgide çekmeyeyim ki geometrik şekli belli olmadığı anlaşılsın gibisinden. Böyle diyelim ki böyle, böyle, böyle. Yani tam olarak belirli bir düzen yok taneciklerin istiflenmesinde amorf katılarda. Taneciklerin tam işte bir kısmı işte dört tanesi böyle düzgün bir şekilde geldi, sonra üç tanesi düzgün geldi diye bir durumu yok. Ama kristal katılarda ise hep bir düzen var ve düzgün bir şekilde istiflenme var. Şimdi tabii ki bunların ikisi de katı. Yani katılar serttir. Tabii ki amorf katılar da serttir. Katılar sıkıştırılamaz. Tabii ki amorf katılar da sıkıştırılamaz. Kristal katılar da sıkıştırılamaz. Amorf katılara örnek olarak, ki bu örnekleri bilmeniz önemlidir, yeterlidir. Lastik bir amorf katıdır. Plastik bir amorf katıdır. Tereyağı ve cam, bunlar amorf katılara örnektir. Özellikle karşınıza çıkacak olan örnekler de bunlardır. Bu dört tane katı, lastik, plastik, tereyağı ve cam amorf katılardan sizin karşınıza çıkacak örneklerdir. Belirli geometrik şekli olan sert ve sıkıştırılamayan katılara ise kristal katılar diyorduk. Kristal katılar. Ve günlük hayattaki katıların çoğu kristal katılardır. Örnek olarak tuz kristal bir katıdır. İyot katısı kristaldir. Elmas kristaldir. Çinko kristaldir gibi. Şimdi amorf katılar için daha fazla söyleyeceğimiz bir şey yok ama kristal katılar, kristal katılar kendi içerisinde dört alt sınıfa ayrılır. Şimdi bunlarla devam edelim. Kristal katılar kendi içerisinde dört alt sınıfa ayırıyor. dört kategoriye ayırıyoruz. Bunlar iyonik kristaller, moleküler kristaller, kovalent kristaller ve metalik kristaller olmak üzere. Peki biz bir katının öncelikle kristal katı olduğunu tespit ettik. Yani amorf mu kristal mi? Kristal katı dedik. Peki soru sonra şöyle devam ediyor. Kristal katı ama metalik kristal mi, iyonik kristal mi, kovalent kristal mi, moleküler kristal mi? Bunun ayrımını nasıl yapacağız? Bakın biz daha önceki derslerimizde güçlü etkileşimleri görmüştük. Neydi güçlü etkileşimler? İyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ. İyonik bağlı bileşiklerin hepsi katı halde değil mi? Evet, zaten konumuz katılar. İşte iyonik bağ içeren katılara iyonik kristaller diyoruz. İyonik bağ içeren katılara, ki iyonik bağlı bileşikler oda koşullarında hepsi katı halde. Dolayısıyla iyonik bağlı bileşikler iyonik kristallerdir. Ve iyonik bağlı bileşikler metalle ametal arasında oluşuyordu. Bu katılara iyonik kristaller diyoruz. Peki metalik bağa sahip olan metaller civa hariç hepsi katı halde değil mi? Evet. O zaman metallerin hepsi metalik kristaldir. Metallerin hepsi metalik kristaldir. Civa hariç, oda koşullarında tabii. Peki geriye ne kaldı? Kovalent bağ değil mi? İyonik bağ zaten iyonik bağlı bileşiklerin hepsi iyonik kristal. Metallerin hepsi metalik kristal. Bunlarda herhangi bir sorun yok. Sorun kovalent bağlı bileşiklerde. Neden? Kovalent bağlı bileşiklerden bazıları kovalent kristal, Bazıları moleküler kristal sınıfına giriyor. Bunun ayrımını nasıl yapacağız? Öncelikle şunu söyleyeyim, mantığını anlatayım burada. Neden moleküler kristal, neden kovalent kristal diye ayırıyoruz bunu anlatayım. Sonra burada pratik bir yolumuz olacak. Şimdi moleküler kristal demek, tabii bunların hepsi katı halde olması gerekiyor. Ve kovalent bağlı bileşikler katı halde olanlar da vardır, sıvı gaz halde olanlar da vardır. Burada katı halde olanlardan bahsediyoruz. Katı halde olan moleküler kristaller, katı halde olan kovalent bağlı bileşiklerden bazıları moleküller halindedir. Nasıl yani? Örneğin buzu düşünelim. Buz bir katıdır değil mi? Buz moleküllerini düşünelim. Örneğin H iki O bir moleküldür. Başka bir H iki O, bu da başka bir buz molekülü, yani H iki O molekülü. Başka bir H iki O molekülü, başka bir H iki O molekülü gibi bu şekilde gidiyor. Yani buz nasıl bir yapıda? Buzda moleküller var. H iki O molekülleri var. H iki O molekülleri var ve moleküllerden oluşuyor. Dolayısıyla bunun gibi e, kovalent bağ bunun neresinde? Kovalent bağ molekülün içerisinde. Molekülün içerisinde kovalent bağ var. Ancak burada bunun katı olmasının sebebi moleküller arasındaki etkileşimleri. Dolayısıyla moleküler kristallerde moleküller arasında dipol dipol etkileşim, hidrojen bağı, London kuvveti gibi zayıf etkileşimler vardır. İşte bu moleküller arasında bu etkileşimler bulunan katılar moleküler katıdır. Yine molekül içinde kovalent bağ içerir ama molekülleri arasında ki moleküllerden oluşur. Bu sebeple zaten moleküler kristal moleküllerden oluşur. İşte bu katılara moleküler katılar diyoruz. Örneğin iyot katısı. İyot şöyle I iki moleküllerinden oluşur. Başka bir I iki molekülü, başka bir I iki molekülü. Bu moleküllerin arasında örneğin iyot apolar olduğu için London kuvveti vardır. Burada katıyı London kuvveti oluşturur. Dolayısıyla molekülleri arasında zayıf hidrojen bağı, dipol dipol etkileşim, London kuvveti bulunan katılardır. Peki kovalent kristalde ne var? Kovalent kristalde ise sadece kovalent bağlar var. Yani kovalent bağlar adeta bir ağ yapısı oluşuyor. Ağ gibi bir örgü yapısı oluşturuyor. Bu sebeple kovalent kristallerde sadece kovalent bağ olduğu için bunlara kovalent kristal diyoruz. Moleküler kristalde ise moleküller arası zayıf etkileşimler var. Örneğin elmasın yapısına baktığımız zaman veya grafitin yapısına baktığımız zaman karbonlar arasında güçlü kovalent bağlardan oluşur. Bu sebeple hatta kovalent kristallerin erime noktası çok daha yüksektir. Kovalent bağlarla ağ yapısı oluşturan katılardır. Şimdi ana mantık burada anlaşıldı diye düşünüyorum. Tekrar ediyorum. Öncelikle katının kristal bir katı olduğunu tespit ettik. Kristal katılarda güçlü etkileşimlerden hatırlayalım. İyonik bağlı katılar iyonik kristaller, metaller metalik kristal, kovalent bağlı bileşikler ise bir kısmı moleküler kristal, moleküllerden oluşan kristaller, kovalent bağlı içinde kovalent bağ var. Kovalent kristaller ise sadece kovalent bağ içeren kristallerdir. Peki İyonik kristal için ne dedik? İyonik bağlı bileşiklerden oluşan katılardır. İyonik bağ içeren katılardır. Tuzlar iyonik kristallerdir. İyonik bağlı bileşik neydi? Genellikle metalle ametal arasında oluşuyor. Örneğin sodyum klorür gibi. Sodyum klorür metalle ametal arasında oluşuyor. Sezyum klorür, çinko sülfür, magnezyum oksit, kalsiyum florür gibi katılar iyonik kristallerdir. İyonik kristallerdir. Metalik kristaller ise metalik bağ ile birbirine bağlanmış katılardır. Burada metallerin tamamını örnek verebiliriz. Çinko bir metaldir, gümüş bir metaldir, bakır bir metaldir, potasyum, sodyum bunlar birer metaldir. Şimdi gelelim moleküler kristal ve kovalent kristalin mantığını anladık. Peki bunu biz bir maddeyi gördük, doğrudan nasıl ayıracağız? Yani moleküler kristal mi, kovalent kristal mi? Burada şuna bakacağız. Eğer ki kovalent bağlı bileşik ya da kovalent bağlı madde elmas, grafit ve silisyumlu bir bileşikse, içerisinde silisyum olan bir bileşikse bu kovalent kristaldir. Diğer hepsi moleküler kristaldir diyoruz. Bakın elmas, grafit ve içerisinde silisyum içeren bileşikler kovalent kristal. Diğer hepsi, yani diğer hepsi derken diğer tüm kovalent bağlı bileşikler moleküler kristaldir ya da maddeler moleküler kristaldir. Yoksa iyonik bağlı bileşikler zaten iyonik kristal, metaller metalik kristal. Yani örneğin H iki O diyeceksin ki hidrojenle oksijen arasında kovalent bağ var. Ama elmas, grafit ve silisyumlu bir bileşik değil. O zaman moleküler kristal. Veya karbondioksit katısı. E karbondioksit katısı elmas, grafit veya silisyumlu bir bileşik değil. O zaman moleküler kristal. Veya C altı H on iki O altı yani şeker, glikoz, elmas, grafit veya silisyumlu bir bileşik değil. E dolayısıyla bu nedir? Moleküler kristaldir diyerek burada ayırt ediyoruz. Molekülleri arasında zayıf hidrojen bağı, dipol-dipol etkileşim, London kuvveti bulunan katılardır. İyot burada özellikle bilmemiz gereken örnektir. H iki O buz, fosfor katısı, kükürt katısı, karbondioksit katısı ve şeker katısı burada örnek verilebilir. Kovalent kristaller içinde örneklerimiz elmas, grafit ve içerisinde silisyum olan bileşikler. Örneğin silisyum dioksit ya da kuvars olarak da karşımıza gelir. Silisyum karbür, işte trisilyum tetranitrür gibi. Yani içerisinde silisyum gördüğünüz zaman, silisyum gördüğünüz zaman kovalent kristal diyorsunuz. Aynı zamanda elmas ve grafit de kovalent kristaldir. Şimdi bunlar birer katı olduğu için bazen sorularda erime noktası karşılaştırması sorulur. Yani bunlar katı olduğu için zaten erime noktası karşılaştırılır. Gidip kaynama noktası karşılaştırılmaz. Çünkü kaynayabilmesi için önce eriyip sıvı hale getirilmesi lazım, gelmesi lazım, sonra kaynayacak. Kaynama daha çok sıvılar için kullanılan bir özelliktir.
Şimdi biz katılarda doğrudan erime noktası karşılaştırması yapamıyoruz. Yani şunu diyemiyoruz. İşte metalik kristalin erime noktası iyonik kristallerden daha büyüktür. Ya da işte kovalent kristal işte iyonikten büyüktür, iyonik metalikten büyüktür diye direkt olarak söyleyemiyoruz. Karşılaştıramıyoruz. Çünkü evet, iyonik bağ daha güçlü bir etkileşimdir kovalent bağdan. O da metalikten daha güçlüdür genel olarak ama iyonik bağlı bileşiğin sadece gücü erime noktasının yüksek olmasına sebep olmuyor. Yani yet diğerlerinden daha büyük olduğunu göstermiyor. Çünkü başka özellikler de devreye giriyor. Örneğin yarıçap burada çok önemli. Elektron sayısı önemli. Elektronegatiflik önemli. Yani birçok farklı parametre devreye giriyor. O yüzden tam olarak karşılaştırma yapamıyoruz. Bunu da burada göstermek için bazı katıları burada aldım. Örneğin iyonik kristallerden sodyum klorürün erime noktası sekiz yüz bir derece, magnezyum oksitin iki bin sekiz yüz elli iki derece. Gayet yüksek. Gerçekten de iyonik bağ güçlü bir etkileşim olduğu için iyonik bağlı katılar, yani iyonik bağlı bileşikler, iyonik kristallerin erime noktası yüksektir diyebiliriz. Evet. Ancak iyonik kristallerin erime noktası işte kovalent kristalden, metalik kristalden daha yüksek diyemeyiz doğrudan. Çünkü bakın iyonik kristal sodyum klorürün erime noktası sekiz yüz bir derece, altının bin altmış dört derece. Yani metalik kristal olan altının bin altmış dört derece. Veya kovalent kristal olan elmasın üç bin beş yüz kırk yedi derece. E, kovalent kristal iyonikten büyük desen silisyum dioksitin bin yedi yüz seksen beş derece, magnezyum oksitin iki bin sekiz yüz elli iki derece. Yani direkt olarak genelleme yapamıyoruz burada. Sadece şunu diyebiliriz. Moleküler kristaller, moleküler kristaller genellikle iyonik kristaller ve kovalent kristallerden daha düşük erime noktasına sahiptir. Metalik kristallerle de yine karşılaştırma yapamıyoruz. Çünkü metalik bir kristal olan sezyumun erime noktası sadece yirmi sekiz derece, moleküler kristal olan iyotun ise yüz on üç derece. Ama iyonik ve kovalent kristallerin erime noktaları moleküllere göre çok daha yüksek. Bakın elmas üç bin beş yüz kırk yedi, silisyum dioksit bin yedi yüz seksen beş, sekiz yüz bir, iki bin sekiz yüz elli iki derece. Burada ise işte yüz on üç, eksi yetmiş sekiz gibi dereceler var. Tamam. Dolayısıyla doğrudan erime noktası karşılaştırması bu örneklerde de görüleceği üzere yapamıyoruz. Sadece moleküler kristallerin iyonik ve kovalente göre, bakın metaliğe göre de değil, iyonik ve kovalente göre daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. Belki sadece bunu karşılaştırabiliriz. Devam edelim bir etkinlikle. Aşağıda verilen maddelerin hangi katı sınıfında olduğunu karşısına yazalım. Amorfsa zaten amorf yazacağız. Eğer kristal katıysa kristalin de alt sınıfına inelim. Yani kristal katıysa eğer iyonik kristal mi, moleküler mi, kovalent mi, metalik kristal mi? Kauçuk amorf bir katıdır. Amorftur. Amorf katı. Potasyum bromür ise kristal bir katıdır. Bakın potasyum bir metaldir. Brom ametaldir. Dolayısıyla iyonik bağlı bir bileşiktir. Kristal katılardan iyonik kristal sınıfına girer. İyonik kristal. Altın metaldir ve bu metalik kristaldir.
Metalik kristal. Yine kristal katı sınıfına girer ve metalik kristaldir. C altı H on iki O altı yani şeker burada nedir? Moleküler katıdır. Kovalent bağlar var ama elmas, grafit ve silisyumlu bir bileşik değil. Dolayısıyla bu moleküler katıdır. Moleküler, moleküler, moleküler kristaldir daha doğrusu. Moleküler kristaldir. Cam ise nedir? Amorf katıdır. Amorf katıdır. Hatta amorf katıların hepsini yazalım. Silisyum dioksit amorf değildir. Fosfor triklorür amorf değil. Burada lastik ve mum, lastik ve mum amorf katıdır. Amorf katı. Şöyle denden atalım. Silisyum dioksit ise bakın silisyumlu bir bileşik. Dolayısıyla bu nedir? Kovalent kristaldir. Kovalent, kovalent kristaldir. Fosfor triklorür kovalent bağlı bir bileşik ve elmas, grafit ve silisyum dışında bir bileşik olduğu için buna ne diyeceğiz? Moleküler kristal. Moleküler, moleküler kristal. E, kalay ise bir metaldir. Dolayısıyla metalik, metalik kristaldir. Magnezyum klorür metal ve ametallerden oluşuyor. Bu iyonik kristaldir. İyonik kristal. Elmas nedir peki? Elmas kovalent bir kristaldir. Elmas kovalent kristaldir. Devam edelim. Yine katılarla ilgili bir etkinlik. Burada bazı maddeler yazdım. Yukarıda verilen katı maddeleri uygun sınıfın altına yazınız. Aynı etkinlik farklı maddelerle. Yine amorfsa amorf katı, eğer kristal katıysa iyonik mi, kovalent mi, moleküler mi, metalik mi? Z N C L iki, şimdi çinko klorür metal ve ametalden oluşuyor. Dolayısıyla bu nedir? İyonik katıdır. Z N C L iki. Elmas kovalent bir katıdır. Elmas kovalent bir katı. Kalsiyum oksit metal ve ametalden oluşuyor. Dolayısıyla bu da yine iyonik bir katıdır. İyonik katı. Bal mumu ise amorf bir katıdır. Bal mumu amorftur. Çinko ise bir metal olduğu için metalik katıdır. Çinko metalik katı. Silisyum, bakın içerisinde silisyum var. Silisyum karbür. Dolayısıyla bu nedir? Kovalent bir katıdır. Kovalent bir katı. Kobalt ise bir metaldir. Dolayısıyla metalik katıdır. Karbondioksit ise moleküler bir katıdır. Karbondioksit moleküler bir katı. Demir metalik bir katı. N H üç amonyak bunun katı hali. N H üçün katı hali moleküler katıdır. Moleküler katı. Hidrojen iyodür katı hali yine moleküler bir katıdır. İyot yine moleküler bir katı. Silisyum dioksit ise silisyum içerdiği için kovalent katıdır. Grafit yine kovalenttir. Kovalent. Sodyum klorür iyonik bir katıdır. Sodyum klorür. Cam ve plastik. Cam ve plastik ise amorftur diyebiliriz. Devam edelim test sorularıyla. Aşağıdaki şıklardan hangisinde verilen katı örneklerinin hepsi aynı katı sınıfındadır? Elmas kovalent bir katıdır. Kovalent bir katı. Grafit kovalent bir katı. Ancak iyot moleküler bir katı. Dolayısıyla aynı katı sınıfında değil.
Lastik amorf bir katı, tereyağı amorf bir katı, cam amorf bir katı. E dolayısıyla üçü de aynı katı sınıfında yer alıyor. Yemek tuzu iyonik bir katı, şeker moleküler, iyot da moleküler, dolayısıyla üçü aynı sınıfta yer almıyor. Elmas kovalent bir kristal ancak yemek tuzu iyonik, şeker ise moleküler katı. Cam amorf bir katı ancak sönmüş kireç iyonik bir katı, çinko ise metalik katı. Tabi burada kristal katı olanların da alt sınıfında aynı katı sınıfında yer alması üzerinden yazdığım bir soruydu. Dolayısıyla B şıkkı burada üçü de amorf anlamında aynı sınıftadır. Diğerleri aynı sınıfta değildir. Alt sınıflar olarak aynı sınıfta değildir. Devam edelim. Aşağıda verilen katı maddeler için yapılan sınıflandırma hangisinde yanlıştır? Plastik amorf bir katıdır, doğru. Kalsiyum bir metal olduğu için metalik kristaldir, doğru. İyot ise kovalent bir kristal değildir. Evet, iyotla iyot arasında kovalent bağ var ama bu katı moleküler bir katıdır. Potasyum florür iyonik bağlı bir bileşik, dolayısıyla iyonik kristaldir. Silisyum içeren bileşikler kovalent kristaldir. Dolayısıyla E şıkkı da doğrudur. Yani bu katılarla ilgili bilmemiz gereken bu alt sınıflar hangi maddeler hangi sınıfta yer alıyor? Zaten soru çıkacaksa da T Y T'de katılardan buradan çıkacaktır. Aşağıda verilen kristal katı maddeler için yapılan sınıflandırma hangisinde yanlıştır? Altın bir metal olduğu için metalik kristal vardır. Doğru. Silisyum dioksit, kuars kovalent bir kristaldir. Doğru. İçerisinde silisyum var. Elmas kovalent bir kristaldir. Buz ise kovalent kristal değildir. Buz moleküler bir kristaldir. Molekül içinde kovalent bağ olmasına rağmen moleküler kristal olarak sınıflandırıyoruz. Moleküller arasında zayıf etkileşimler olduğu için. Kuru buz ise moleküler kristaldir. Doğrudur. Aşağıda verilen katı maddelerden hangisinde tanecikleri bir arada tutan etkin kuvvet karşısında yanlış verilmiştir? Şimdi grafit nasıl bir katıydı? Kovalent bir katıydı değil mi? Ve kovalent katılarda sadece kovalent bağ vardı. Doğru. Sofra tuzu sodyum klorür iyonik bir katıydı ve iyonik bağlı bir bileşiktir. İyonik bağlar vardır. Doğru. Şeker ise moleküler bir katıdır ve molekülleri arasında hem polar hem de fon elementi olduğu için hidrojen bağı vardır. Doğru. Kükürt yine moleküler bir katıdır ve apolar bir yapıya sahip olduğu için London kuvvetleri vardır. Doğru. Karbondioksit yine moleküler bir katıdır ancak karbondioksit apolar bir yapıya sahip olduğu için moleküller arasında dipol dipol etkileşim değil, London kuvvetleri vardır. London kuvvetleri vardır. Dolayısıyla E şıkkı yanlıştır. Ve on üçüncü günün sorusu ChatGPT sorusu. Tuz, şeker ve elmas gibi maddeler hangi katı maddelere örnektir ve bu tür katı maddelerin ortak özellikleri nelerdir diye size soruyorum. Sorunun cevabını yorumlarda sizden bekliyorum diyelim ve katıları bununla birlikte bitirmiş olduk. Katılar birazcık daha kısa. Normalde katılarla ilgili bilgiler çok daha fazladır ama Müfredatta sadece bu katı sınıflandırılması, işte amorf mu kristal mi, kristalse iyonik mi, kovalent mi, metalik mi, moleküler mi, bunu bilmemizi sadece istiyor. Dolayısıyla bunları bilmemiz yeterlidir. Sıvılar birazcık daha uzun ve on dördüncü günde sıvılarla devam edeceğiz. on dördüncü günde görüşmek üzere.